Merhaba arkadaşlar, ben Azmi Atilla. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size resim değil de maketlerimi sunacağım. Ee, eşimle birlikte, yani şu an kameramanla birlikte birçok maketler yaptık arkadaşlar. Biz bunları geri dönüşümlerden oluşturduk. Nasıl geri dönüşümlerden? Kola tenekelerinden, e, telefonların şarj aletlerinden, atık kağıtlardan, atık kumaşlardan, bu gibi ne bulduysak topladık. Hatta bana bazen çerçe Azmi derler. <laughs> Füsun ablam der bunu. <laughs> Bunları toplaya toplaya e, evde bir çöplük yarattık diyebilirim. Bu çöpler birer sanat harikasına dönüştü diyebilirim. Nasıl oldu? Bunları hayalimizdeki evlere, odalara, iç mekanlara dönüştürdük ve sunduk. Sıfır atık projesi ile ilgili bir çalışma oldu arkadaşlar. Ben seveceğinizi düşünüyorum. Biraz video uzun olabilir ama hepsini tek tek tanıtmayı düşünüyorum. Bu arada <laughs> bu kapının önündeki tuval ne diye soracaksınız. O tuval aslında orada çamaşır serili. Kapatmak için yaptık. <laughs> Bunu da dipnot olarak söyleyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, burada gördüğünüz toplam e, bu maketlerin hepsini biz birer hafta aralıklarla çalıştık. E, ortalama on bir tane çalışma var. Bir tanesi yarım kaldı. Onu devam etmedik. Bir tanesi de kırıldı. Birazdan size göstereceğim. Şimdi ilk yaptığım e, maketle başlamak istiyorum. Bir dağ evi e, çalıştık. Bu çalışma ilk yaptığımız maketti arkadaşlar. Bu dağ evi e, oda maketinde ise biz ne yaptık? İki tane koltuk yaptık. İki, bakın bunlar aslında çok küçük. <laughs> Bu arada onu da göstereyim. Elimi görürseniz anlarsınız. E, kumaşlar, deri parçaları, onlarla kartonları kapladık ve de bu şekilde koltuklar yaptık. Her şey arkadaşlar, burada kullanılan her şey atık materyal. Kesinlikle hazır bir şey yok. Kitapların sayfasından tutun saate, avizeye. Avizeyi özellikle söylemek istiyorum. Bakın tırnak makasının o e, demirleri vardır yuvarlak yuvarlak asmak için. Onları kullandık ve e, sarkaçlarını yaptık. Ataşlar kullandık içinde, detaylı bakarsanız ataşlarla bir avize yaptık. Bu arada ilk, ilk maketlerimde ne yapıyordum arkadaşlar? Oyun hamurunu kullanıyordum aslında. Oyun hamuruyla küçük eşyalar yapıyordum. Fakat oyun hamuru şöyle yaklaştıralım. İlerleyen zamanda bakın geyik yapmıştık. Onda çatlamalar yaptı. Sonra tekrardan ben ne yaptım? Seramik hamuru aldım. Küçücük seramik hamuruyla yapacağım biblolar, objeler gibi eşyaları ise seramik hamurundan yaptım arkadaşlar. Şu an gösterdiğim dağ evi maketinde e, Artık materyallerle yaptığımız her şey var. Koltuklar birer, e, artık bezler, artık deriler, artık kutula, ko-, karton kolilerin kutuları gibi malzemelerle yapıldı. Ne bulduysak arkadaşlar kullandık. Fakat malzemelerde, malzemelerde kesinlikle hazır malzeme yok arkadaşlar. Hani ben bunu şuradan aldım, işte ma-, marketten aldım ya da bir kırtasiyeden aldım. Aman da bunu hemen, e, buraya koyayım, güzel bir işte saat olsun, işte, e, güzel bir abajur olsun gibi bir mantık yok. Tamamen her şey dönüştürülmüş eşyalardan yapıldı. E, mesela şu an avizeyi gösteriyorum size. Tırnak makasları ve ataşlardan yaptık arkadaşlar. Tırnak makasının o zincirleri ve ataşlardan yaptık. Gelelim şöyle ayrıntılı bir şekilde gezelim. Şu an ben bunları çerçevelettim. Çerçevelettiğim için parlama yapıyor arkadaşlar. Önünde cam var. Evet. Hatta şurada yakından göstermek istiyorum. Orada bir e, Lipton bir çay var. E, o hazır çay poşetini bile ben küçücük e, kestim e, ve de gerçek çayı, gerçek çay, sallama çayı bu şekilde küçülterek, minimal, minimalize ederek buraya yerleştirdim arkadaşlar. Evet, çiçekler, kurumuş otlar, gerçekten kurumuş çiçeklerden. Şimdi açık çerçevelenmemiş, bunlar sergiye gidecek diye çerçeveletmiştim arkadaşlar. Zarar gelmesin diye. Şu an çekimi o kadar zor oluyor çünkü üzerinde camı ve çerçevesi var. Diğer açık bir kutuda daha detaylı anlatacağım arkadaşlar. Evet, bu da son çalışmamız. Diyeceksiniz ki aradaki farka bakın, son çalışma daha iyi olur. Ee, aslında son çalışma çok güzel olacaktı fakat biz yarım bıraktık, ara verdik. Fakat bunu da anlatmam çok kolay olacak diye bu kutuyu getirdim. Ee, şimdi arkadaşlar biz bir milyoncularda böyle kırtasiyelerde satılan hediyelik kutular var. O hediyelik kutulardan aldık. Bakın bildiğiniz karton. Siz bunu ayakkabı kutularından da yapabilirsiniz. Ee, onları aldıktan sonra içine maket kartonu alarak pencere şekliyle maket bıçağıyla buralarını oyduktan sonra arkaya asetatlı kağıt ve arkaya manzara yerleştirdik. O neyi sağladı? Üç boyutlu bir görüntü sağladı arkadaşlar. Sonra yine biraz önce bahsettiğim, e, bana doğru kameramanım gelebilirsin artık. Evet, bir koltuk yaptık. Bu koltuğu ne yaptık? Ana malzemesi, alt malzemesi arkadaşlar e, mukavva.
Mukavvayla şekil verip e, kumaş parçalarıyla kapladım. Fakat içinde süngerler, incecik süngerler de kullandığım yerler var. Tabi yapıştırıcılar ve silikonlar yardımıyla görünmeyen yerlerde bunlarla da destekledim. Ve bu şekilde farklı farklı koltuklar yapabilirsiniz. Çok güzel duruyor, onu da söyleyeyim. Ve de ben bir ara, bir ara bütün perdecileri gezerek onların demo e, ne denilir? Skalaları var, perde skalaları. Artık eski geçmiş tarihli, tarihli perdelerinin olduğu e, kumaşlar var. Onlardan istedim. Onlardan kaplamalar yaptım, halılar yaptım, perdeler yaptım arkadaşlar. Evet. Mesela zemin kısmında ise zemin kısmında ise Digifix'ten, Digifix'ten ahşap görünümlü kaplamalar kullandım, Digifix'ler kullandım. Duvar kağıtları olarak bazen beğendiğim kağıtları ben toplamıştım. Onları duvar kağıdı olarak kullandım. Mermer bakın desenin ise şöminede uyguladım. Bitmemiş ama yine göstermem çok kolay oluyor. Ana şeklini kartonlarla verdikten sonra üzerine mermer desenli Digifix'le kapladım. Evet, hemen şimdi bir de piyano, bu bir müzisyenin odası olacaktı. Dediğim gibi bitmedi. Evet, piyano. Piyanomuz arkadaşlar. Bu çalışmada ise e, çok sevdiğim bir e, arkadaşım var, öğretmen arkadaşım. Ondan sonra Mehmet Özcan. O bana, o çok güzel minyatür arabalar yapıyor, böyle maket arabalar yapıyor. Ee, bir gün izin alırsam kanalımda da <laughs> gösteririm size. Onun tavsiye ettiği e, bir uygulama üzerine gittim arkadaşlar. E, grafik ajansları, grafikerlerin kullandıkları e, dekota denilen bir malzeme var arkadaşlar. Aynı maket kartonuna benziyor. Fakat ısıttığınız zaman şekil verebiliyorsunuz, ovallik verebiliyorsunuz. E, Mesela şu an dekota parçası ve onu kullandım. Bu arada e, grafik ajansları bunların küçük küçük atık parçalarını atıyorlar arkadaşlar. Parayla falan da almadık. Hatta Mehmet Hoca e, bana yardımcı oldu. Birlikte gittik. Atık dekota parçalarını topladık. E, ve onlarla da ısıtarak küçük minimalize böyle e, eşyalar, e, objeler yapabilirsiniz evinizde. Yapmak istediğiniz maketin içerisine eşyalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Bu arada şunu da söylemek istiyorum hazır elime almışken. Bakın ayakları çok muntazam görünüyor aslında. Bunlar bizim bu sinemalarda giderken hani böyle gözünüze taktığınız üç boyutlu gözlükler var ya, onların sap kısımları artık atık durumdaydı. Onları yaklaştıralım kameramanım. Onları kesip hemen piyanonun ayakları haline getirdim. Ve de bu şekilde bir piyano oldu. Ha bu arada içinin tellerini de göstermek istiyorum. <laughs> Bitmedi. Onu da özellikle belirteyim. Evet arkadaşlar, bir çalışmayı daha böyle size anlatacağım. Fakat bu çalışma Prime Mall Alışveriş Merkezi'nde sergilendi. Bunların hepsi bir sergi oldu. Çok da yoğun bir ilgi gördü. Hatta Amerikan Koleji'nde de sergilendi. Oranın sergisi salonu. Orada da sergilendi, evet. Orada da sergilendi. Ee, bu çalışma yalnız orada rüzgar vurdu ve düştü. Ee, çerçevesi camı kırıldı. Ee, burada anlatımım çok kolay olacak. Camı yok çünkü. O yüzden şöyle elime alacağım. Tek tek göstereceğim. Evet arkadaşlar, burada bakın bakır telleri eğip büyüyerek ondan sonra şu kısımlarını da seramik hamuru kullanarak bir lamba yapmıştım. Bu kısım buradaydı. Bu arada şunu da göstermek istiyorum. Bu kutulara biz bir de lamba taktık arkadaşlar. Migros'ta çok ucuza satılan e, lambalar vardı. Deldik, pilli. Bu kısımdan da lambalarını takarak aynen lamba görünümü verdik arkadaşlar. Şu an kırık, biraz tutmam zor oluyor. Bunları tamir edeceğim tabii. Evet, şurayı özellikle göstermek istiyorum. Bakın şurası bir şarj aleti. Şu zaten kırık, çekeceğim. Bir dakika. Arkadaşlar burada kullanılmayan bir şarj aletini bakın bu şekilde değerlendirdik. Şöyle göstermek istiyorum. Şarj aleti sifon kısmı oldu ve de ben seramik hamurundan, seramik kilinden yaptığım klozeti ise buraya bu şekilde yerleştirdik. Hatta bakın burada maket kartonu var. Şu şekilde bir klozetli, fakat düştü, kırıldı. Bunlar tamir olacak dediğim gibi. Bakın burada bir vileda var. Bu vileda ise bu çalışmada kullandığım e, soğuk sprey, soğuk yapıştırıcının ondan sonra kapağıydı. Onu bu şekilde vileda şekline getirdik. Kesip yapıştırarak. Hatta şunu özellikle göstermek istiyorum yine. Bakın bu fön makinesi ise bir kulaklık aslında. Bozuk bir kulaklığı bu şekilde fön makinesi gibi değerlendirdik. Bakın buradaki tuvalet kağıtlarını tek tek küçük tuvalet kağıdıymış gibi sarıp paketini ise tuvalet kağıdı paketini küçültüp bu şekilde içine yerleştirdim. Evet. Şimdi arkadaşlar bakın şunları özellikle göstermek istiyorum. Şampuanlar, duş jelleri. Aslında onlar birer ilaç arkadaşlar. İlaçların kapsüllerinin içini boşalttım. İlaçlarını attıktan sonra üzerine e, bu Migros'ların verdiği, bu e, alışveriş merkezlerinin verdiği tanıtım e, reklam e, afişlerinden kestim minicik minicik ve üzerlerine yapıştırdım. Mumlar ise, şöminenin kenarındaki mumlar ise bildiğiniz silikon arkadaşlar. Silikonları uçlarına ip ekleyip bu şekilde yapıştırdıktan sonra mummuş gibi yaptım. Evet, buradaki her şey dediğim gibi atık materyal, çöp, çöpleri dönüştürüp kullandık. Bu store'da kullandığımız tahtalar ise bildiğiniz kahve çubukları arkadaşlar. Evet, e, bakın şurada eski bir kumaşı e, Değerlendirdik ve bornoz haline getirdik. İç çamaşırı yaptık e, gibi birçok şey var ve hepsi dediğim gibi atık materyal. Evinizde bulduğunuz hiçbir şeyi atmayın arkadaşlar. Ne buluyorsanız saklayın. Maket yapmak sevenler için söylüyorum. Hepsini bir şekilde dönüştürebiliyorsunuz, kullanabiliyorsunuz. Evet, burası ise dediğim gibi bu tahta kısılmış gibi görünen yer ise aslında bir maket kartonu, karton, maket kartonu. Onları boyayarak e, değerlendirdik. Ayna, e, eski bir saatimiz vardı, onun aynalarıydı. Onları kesip içeride aynaymış gibi değerlendirdik yine arkadaşlar. Evet, diğerleri camlı. Camlı olduğu için çekmem çok zor oluyor. Fakat ben bunları yapım aşamasında e, ara ara fotoğraflarını almıştım kare kare. Onları da videoya ekleyeceğim. E, böyle bir video çekmek, böyle bir anlatım yapmak hiç aklımda yoktu. Arkadaşlar diğer e, maketleri sadece göstereceğim. Önlerinde cam olduğu için parlıyor. Anlatım çok zor oluyor. E, ve de bunları neyle destekleyeceğim? Yaparken videolar yok ama e, şeyler var, fotoğraflar var. O fotoğraflarla destekleyeceğim. Takipçilerim de geri dönüşüm yaparak sıfır atık projesine belki destek verirler. Her şey bir sanat malzemesine, her şey kullanılan bir gündelik eşyaya dönüşür umuduyla e, size bu sunumu yapıyorum arkadaşlar. Bu maket çalışmamda bir evin önünü çalıştık. Diğerlerinden farklı. Diğerlerinde ne yapmıştık? Hep oda içi yapmıştık. Bunda ise dış mekan yaptık. Lambası yanıyor. Evet, yanıyormuş. Dediğim gibi hiçbir şey hazır bir malzeme değil. Bisikletle dahil boya kapaklarının ee, <laughs> kürdanla birleşiminden tekerlekler oluşturduk. Demirleri e, kayna eğdik, büyüdük. Bu hale getirdik arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Mangaldaki etler bile e, aslında birer seramik hamuru. Hatta bundaki seramik hamuru da değil, oyun hamuru arkadaşlar. İlk zamanlarda oyun hamuru kullanıyordum. Bu arada bu ağaç, gördüğünüz çiçekli ağaç aslında bir kuru dal ve delgeçle yaptığım, delgeçle deldiğim parçacıkları kullanarak birer kiraz çiçeğiymiş gibi, açmış birer kiraz çiçeğiymiş gibi kullandık. Çoğu kullanıyorum kelimelerimi. Aslında kameramanım, eşim, onun bunda bana çok desteği var. Ee, kaba işlerini kendi çıkarttı. İnce ayrıntılarını ben girdim diyebilirim. Çiçekliğin içindeki bu toprak görünümü olan şeyler aslında birer çay. Çayları boyadık, toprakmış gibi gösterdik.
Şimdi lüks bir salon yaptık. Bu maketi göstermek istiyorum. Kameramanım yaklaşacak. Artık anlatmayacağım. Siz artık herhalde yavaş yavaş tahmin ediyorsunuzdur. Şunu böyle yapmıştır, bunu bu şekilde yapmıştır, bu böyle bir çöptür, buna dönüşmüştür diye tahmin ediyorum. Evet, lambasını yaktım mı bilmiyorum. Lan pili bitmiş. <laughs> Evet, hemen arkadan bir tane oturma odası yapmıştık. Onu alayım. Evet, bu oturma odası. Bu arada <laughs> benim bu maketleri yaptığımı bilen ee, arkadaşlarım sağ olsunlar, evde ne gereksizse bana getiriyorlardı. Büyük dostumuz, yegane arkadaşımız, dostumuz Özden, Özden Hoca aynı zamanda öğretmendir. Ee, ne bulursa bize getirir. Şu an şurada gördüğünüz koltuklar onun çantası arkadaşlar. <laughs> Çantasını dönüştürdük ve de güzel bir koltuk takımı yaptık. Evet, şimdi benim en çok sevdiğim çalışmaya geliyoruz arkadaşlar. Ben mutfak. Evet, kameramanım öyle deyince hemen elini ona attı. Mutfak. Mutfağa bayılıyorum bu mutfak çalışmasına. Evet, lambasını da yakalım. Evet, Allah'tan pili varmış. Evet, bu mutfak çalışmasındaki her şey yine dediğim gibi e, geri dönüşüm. Hiçbir şey hazır malzeme değil. Ben şu özellikle şu kurutmalıkları göstermek istiyorum. Kameramanım. Evet, o masadaki e, pastalar, e, şamdanlar, bulduğumuz boncuk parçaları, silikonlar e, gibi her şeyin birleştirimiyle yapıldı arkadaşlar. Hiçbiri gerçek. Ya daha doğrusu fabrikasyon malzeme değil. Şu an şurada bakın göreceksiniz kurutmalıklar var. Ben birazcık eğeceğim, kurutmalıklar eğik duruyor çünkü. Evet. Kurutmalıklar. O kurutmalıklar aslında gerçek kurutmalık. Kurutmalıkları aldım, küçük kesip kesip arkadaşlar iplere dizdim. Sanki orada bir kurutmalık asılmış gibi olsun diye. Evet, abajurda yani avizeden sarkan <laughs> boncuklar yine Özden hocamızın küpelerinin parçalarıydı. Bu da çok güzel bir şey. Bir maket yapıyorsunuz. Size birisi bir şey veriyor, onu geri dönüştür diye. Onu yaptığınız maketin içinde görüyorsunuz ve hatırlıyorsunuz. Bu bambaşka güzel bir şey. Ee, kabak aslında bir çorap, tül çorap. Ee, onu da söyleyeyim. Tül çorabın içini süngerle doldurduk ve de e, iple e, bazı yerlerinden böyle giderek hareket verdik. Onu tekrardan akrilik e, turuncu kabağın renklerinde boyayınca bir kabak görünümü aldı arkadaşlar. Bakın, kabak aslında bir çorap. <laughs> Evet, şimdi hemen yine benim en çok sevdiğim, bayıldığım bir çalışma. Bu çalışma yine benim çok sevdiğim bir çalışmam arkadaşlar. Bu çalışmada antika eşyaların dolu olduğu bir yaşlı teyzenin evi diye hayal edip yaptığım bir çalışma. Buradaki ondan sonra atık materyaller, e, dediğim gibi yine hazır hiçbir şey yok. Ondan sonra eşimle birlikte oturup yaptık. Bakın oradaki koltuk aslında bir yazma. E, birazcık geriye alalım kameramanı. Oradaki koltuk aslında bir yazma. Yazmaya koltuk e, şekli vererek yaptık. Şurada gördüğünüz gramofon aslında bir gramofon değildi. Altı bir kutu, kenarları kürdanlar, e, verdiğim kabartmalar kürdan e, ve üstündeki e, gramofon kısmı ise teneke kolanın tenekesini makasla kesip eğip büyüdüm ve onu sonradan altın renginde boyadıktan sonra yerleştirdim. Ee, ne oldu? Bir gramofon şeklini aldı. Bu arada benim gramofonumu da göstermek istiyorum orada. <laughs> Ben antika eşyalara, eski eşyalara bayılıyorum arkadaşlar. Çok sevdiğim bir şey. Hatta çalayım mı? <laughs> Şurada. <laughs> Kapatayım mı? <laughs> Evet, gramofonu bitirdik. Şimdi perde, perde yine Özden öğretmenimizin bir gömleğiydi. Onu hemen aldık, perde şekline getirdik. Şurada gördüğünüz dikiş makinesi ise, dikiş makinesi ise aslında dediğim gibi ayakları küpe, küpe birbirine yapıştırdık. Üzerinde ise teneke kolanın bildiğiniz parçalarını ekledik. Şu kısım, gövde kısmı seramik hamuru ve de bu şekilde dikiş makinesi haline getirdik arkadaşlar. Sonra ee, burada gördüğünüz danteller, örülmüş masa örtüleri falan, benim eşim acayip becerikli bu konuda. Ee, örgüler örer, takılar yapar. Onun bana çok desteği var. Onları ördü. Bakın şurada bir kafes var, bir papağan var. Evet, onu da gösterelim. Oradaki kuş bile el yapımı arkadaşlar. Ee, onun yuvası, e, ne denir? Kafesi bile tellerle yapıp boyanmış bir şekilde sunuldu arkadaşlar. Şöyle artık uzaklaştıracağım. Evet. <laughs> Şuradaki orlonlar. <laughs> Eşim tek tek ipleri sardı ve de ondan sonra onlara orlon, küçük orlonlar haline getirdi. Şunu da özellikle söylemek istiyorum. Gramofonun, gramofonun plakları arkadaşlar, bildiğiniz bu e, tamiratlarda kullanılan pullar. O pulları siyaha boyadık. Ve de şu an evet. Ve de üzerine e, Üzerlerine böyle kestiğimiz küçük fotoğrafları yapıştırdık. Ve de plaklarmış gibi oldu arkadaşlar. Şöyle uzaklaştırıp artık bunu tanıtımını bitireceğim arkadaşlar. Bu çalışmada farklı bir şey yapmıştık arkadaşlar. Çatı katını da görmüştük. Şöyle göstereyim. Çatı katında koli karton alıp arkadaşlar çok parlıyor. Elimden geldiği kadar parlatmamadan çekmeye çalışıyorum. Bir güvercin, bakın koli kutu haline getirdik. Ve de yuvası. Onları da tahta parçaları, çöp parçalarıyla yaptık. Yaptık demem nedeni yine dediğim gibi eşimle birlikte yaptığımız için söylüyorum. Bir fare ve bir peynir. Kapanın içerisinde bir peynir. Bu şekilde çatı katını da yaptık arkadaşlar. Şöyle uzağa alacağım. Bu çalışma çok güzel. Görmenizi istiyorum. Evet, şimdi diğer çalışmaya geçeceğiz. Arkadaşlar anlat anlat bitmiyor bu maketler. Video aldı başını gidiyor, çok uzadı. Diğerlerini çok ayrıntısız bir şekilde şöyle elime alıp göstereceğim. Burada bir çocuk odası çalıştık arkadaşlar. Evet, şöyle bir gezelim. Sonra burada ise bir yaz evi, bir e, bu arada lambasını arıyorum. Evet. Böyle bir Hawaii'de bir evmiş gibi. Bu arada şurayı özellikle göstermek istiyorum. Orada boncuklarla ee, içecekler yaptık arkadaşlar. Bu da çok güzel bir çalışma oldu. Ve de lambasını açamadım. Bir salon, böyle bir villa tarzı bir ev, döner merdiveniyle, eşyalarıyla bir ev yaptık arkadaşlar. Evet. Kameramanım artık maketlerden ayrıl ve böyle bir bitiriş yapalım. Bitiriş yapmadan önce yeni bir kanal açtık arkadaşlar. <laughs> Aslında eşimin kanalı, eşimin kanalında artık Kukla Masal. Bu arada onu da söyleyeyim. Gel bakalım buraya. Bu masal arkadaşlar. <laughs> Bunu da ben diktim. <laughs> Evet. Ee, Kukla Masal kanalına da abone olmanızı bekliyoruz. Çocuklar için çok eğlenceli olduğunu düşünüyorum. Eşim bu kanalı çok güzel yapıyor. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Güzel bir maket ev sunumu yaptığımı düşünüyorum. Kanalıma abone olun, beğeni yapın ve yorum yapın arkadaşlar. Esen kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. <laughs>